Eğer yarın burada bu tesis kurulursa, ÇED raporunda belirtildiği gibi dip sularından yararlanacağız gerçekleşirse, o takdirde Karaduvar halkı bir yerlere göç etmek zorunda kalacak. Toprak çoraklaşacak. İnsanlar geçimini sağlayamayacak. Balıkçılık ölecek. Onun içindir biz kent halkı olarak bir dayanışma içerisinde bugün buradayız.
Hepimiz burada bir amaç için toplandık. İnsanca bir yaşam istiyoruz. Anayasanın sağlıklı bir çevrede, sağlıklı, dengeli bir çevrede yaşamak herkesin hakkıdır şiarıyla koymuş olduğu kuralı Mersin değil tüm ülkede uygulamak üzere Mersin Barosu olarak her zaman mücadele ettik.
Başkanım, keşfe başlıyorlarmış. Mersin zehirlenmesin!
Mersin zehirlenmesin! Mersin zehirlenmesin! Mersin zehirlenmesin!
İkisini birlikte alır herhalde.
Bize yardımcı olun. Hadi abi, son. Arkadaşlar. Hadi abi. Resmini çeksin hadi.